Minişler, Sihirli Bebek bölüm 2. Yani şimdi gidiyor muyuz? Evet ama ilk önce burada hazırlık yapmamız lazım. Nasıl bir hazırlık mesela? Mesela bana bir yatak lazım. Bir de bir bavul lazım. Bavula ne gerek var? Çünkü bavula eşyalarımızı koyacağız. Mesela dövüşmek için. Mesela bakalım. Aa, burada değişik bir alet var. Bakayım. Aha bak, bu değişik bir dokusu var. Anlamadım. Çok garip, savaş aletine benziyor. Hayır, o benim cetvelim. Cetvel deneyin nesi öyle, çok saçma. Ah. Cetvel böyle mesela kare çizmem mi gerekiyor? Eğer böyle mesela matematik defterindeki gibi çizgiler yoksa o zaman cetvelle düzgün kare, dikdörtgen, üçgen çizebilirim. Ya da başka şeylerde güzel çizim yapabilirim. Hem ölçü de alabilirim. Mesela defterimin ne kadar santimetre diye bakabilirim. Anladım, demek ki bu eşya bu işe yarıyormuş. Ben o zaman alayım. <laughs> Evet, koydum. Peki buradaki hiçbir şey gerçekten savaş aleti değil mi? Hayır, tabii ki de değil. Onlar benim okul eşyalarım. Ama bir tanesi biraz keskin. Bir tane kalem var, gözüne gelebilir. Bir de makas var. Makas da ne ya? Makas böyle kesmek için yarıyor. Yani ben şimdi makası mesela şuna değdirsem, o zaman bu şey ortadan ikiye mi kesilir? Hayır, öyle değil ya. Kağıt, karton gibi şeyleri kesiyor. Ya da saçımızı da kesebilir. Yani yumuşak. Mesela pamuk gibi ya da karton. Onun gibi yani. Anlıyorum. <laughs> Anlıyorum. Tamam. Hazırlığa başlasak mı? Sen bana ilk önce bana bir yatak getir. Ben de burada savaş aletlerini hazırlayayım. Tamam. Çıkıt çıkıt. Savaş aletleri. Ne demişti bu kız bana? Kalem de neyin nesi? Herhalde şu sivri şey.
Kızın dediği şeyleri aldım. Bir de böyle yapışkanlı garip bir şey var. Bu ne ya? Üstünde de matematik falan yazıyor. Bu ne? Matematik ne ya? Aynı benim dünyamdaki aynı sticker'a benziyor. Herhalde sticker. Bir de şu kızın dediği cetveli alayım. Tamam, bir de bize bavul lazım. Hey kız, bavul nerede? Getiriyorum, çatlama. Tamam, çabuk getir. Getirdim, bak bu senin yatağın olacak. Oha, bu çok büyük. Bence biz bunu bavul olarak kullanalım. Peki bavul nerede? Bekle, bavul getiriyorum. Buyur, bak bu da bavul. Bu açılıp kapanabilen bir bavul. Bakalım, açıl, kapan, açıl, kapan. Ne kadar güzel açılıp kapanıyor değil mi? Herhalde gülmem gerekiyor. Ha. Neyse tamam, eşyalarımızı koyalım. Bunu niye aldın? Bu bir sticker. Belki bir işimize yarar. Tamam, alalım o zaman. Bir de pusulamız olmadığı için evde tablet alalım. Bir de telefon alalım. Başka bir şey alalım mı? Bence Orta Atlas kitabı alalım. Coğrafya kitabı yani. Bir dakika ya, sen üniversiteye mi gidiyorsun da coğrafya falan biliyorsun? Yok ya, bu benim abimin kitapları. Hem de büyük abimin kitapları. Senin kaç tane abin var ya? Benim 2 tane abim var. Kardeşin var mı? Maalesef yok. Ama sen benim kardeşimsin. Öyle mi? Hayır, ben senin kardeşin değilim. Neyse. Belki mesela bize biraz harita gibi olsa da bize yardım edebilir. Bunu da koyalım. Tamam, kapattım. Bunu nereye koyabiliriz? Bence buraya koy. Tamam, harika bir yer. Muhteşem. Bence bu kadar büyük bir yatak lazım değil bana. Öyle mi diyorsun? Evet, hem annem ve baban görünce ne diyecek? Ah doğru diyorsun, ben bunu götüreyim. Bekle, aha bu döşe. Ha bu döşe. Döşek mi? Döşek de ne ya? Neyse. Bak burada küçük bir Küçük bir sepet var. Bunun içine koyalım. Annem oyuncak bebek, seni oyuncak bebek zannettiği için oyuncak bebek olarak gerçekten yumuşakmış. Yumuşak. Tamam. Bunu şöyle koyuyorum. Bugün akşam uyuduktan sonra maceramız başlıyor değil mi? Evet başlıyor dostum. Çıkıt. <gasps> Sakın konuşma. Ne? Kardeşim oyun mu oynuyorsun? Seni rahatsız ettiysem özür dilerim. Ne kadar tatlış bir bebek. Biraz kafasına vurdum ama acımış mıdır acaba? Gerçi bu bir oyuncak, ne acıması. Ay kafası kesin çok acımıştır. Çok acıyor kafam. Kafam acıyor. <laughs> Kafam çok acıyor. Ah. Bana mı geldi? Bana mı öyle geldi yoksa bebek az önce hareket mi etti? Yok abi ya. Ben şöyle uf yaptım. Ha öyle mi? Kardeşim annem yemeğe çağırıyor diyecektim. Öyle mi? Yemek mi? Hani nerede yemek? Hii. Bu bebek konuşuyor. Anne! Hayır sus sus, sakin ol sakin ol. Bu bebek sihirli bir bebek. Nasıl yani? Aklım almıyor. Ben şu anda rüyada olmalıyım. Dünyada böyle şeyler olmaz. Bu sadece çizgi film. Ben şu anda rüyadayım. Ben şu anda rüyadayım. Rüyadayım ben şu anda. Hayır abi rüyada değilsin. Şu anda gerçek hayattasın. Yani bu gerçekten konuşuyor mu? Evet, annemin verdiği bebek meğer kötü bir cadı tarafından lanetlenmiş. Yani sihir yapmış bebeğe mi dönüşmüş? Evet maalesef öyle. Ve önemli bir taşı bulmamız gerekiyor. Şöyle garip bir taş. Eğer o taşı bulursak ve bu ona dokununca eski haline dönüşecekmiş. Ama o taşı bulmak için bizim yolculuk yapmamız lazım. Kafayı mı yedin kardeşim? Annem ve babam bizim evde olmadığımızı birkaç saat içerisinde anlarlar ki. Doğru, biz nasıl gideceğiz peki? Onu siz bana merak etmeyin. Benim zamanı durdurma gücüm var. Nasıl zamanımı durdurabiliyorsun? Evet. Bir ara çok eskiden yollardan geçerken bir büyücüyle karşılaşmıştım. Benim böyle olduğumu görünce bana sihir öğretmişti birkaç tane ama çok fazla değil. Bu da o öğrettiği sihirlerden biri mi? Evet, zamanı durdurabilirim. Böylelikle aradan bir yıl geçse bile onlara 0 saniye kadar bir süre de olacak. Yani istediğimiz kadar macera yaşayabileceğiz öyle mi? Aa, evet. Ben varım. Bekleyin. Eşya hazırladınız mı? Evet, eşya hazırladım. Bak şurada bavul.
Bıçak falan aldınız mı? Bıçak mı? Hayır, bıçak kimseyi öldürmeyeceğiz. Aslında öldürebiliriz çünkü çok tehlikeli bir yollardan gideceğiz. Ama ben kimseyi öldürmek istemiyorum. Ben katil olmak istemiyorum. Onlar kötü oldukları için öldürsek bir şey olmaz herhalde ya. Neyse ben gideyim. Kendi yaptığım Turgut Anadolu bıçağı. Anadolu bıçağı ne ya? Çıkıt çıkıt. Çıkıt çıkıt. Aa, getirdim. Çok güzel bir savaş baltası. Harika bir savaş baltası vallahi. Abim, büyük abim bunu duymaması lazım. Eğer bizim gittiğimizi öğrenirse. Doğru diyorsun. Kesinlikle bağırmamamız lazım. O yüzden kimse bağırmasın, tamam mı? Ne bağırıyorsun ya? Bağırıyorum. Ben senin abinim. Çocuklar burada ne oluyor? Bu ne ya? Baba, yani abi bu kesinlikle böyle bu kesinlikle boya değildir. Ayrıca bunlar kesinlikle bıçak değildir. Ayrıca bu kesinlikle ip değildir. Bunlarla oynamayın, gözünüze falan batar. Ay, abi, abi lütfen oynayalım. Olmaz dedim. Bırakın bakalım şu oyunları. Sen kime bir yak diyorsun bakalım? Seni bir dondurayım sonra gösterirsin bu yakmayı. O bebek az önce konuştu mu? Evet konuştum, bir şey mi oldu orada, havalar nasıl? Hey. <laughs> Kin burada ne olduğunu biri açıklasın lütfen. Sihirli bebek gelsene. Tabii geldim. Burada ne oluyor? Çabuk anlatın bakalım. Şimdi her şeyi anlattıktan sonra İnanamıyorum, böyle bir şey mi yaşadın? Evet, çok korkutucuydu. Sana çok üzüldüm. Ben de size yardıma geliyorum. Ama bakın, kimseyi öldürmek yok. Tabii ben hariç kimseyi öldürmek yok. Pardon, ben hariç herkesi öldürebilirsiniz. Kendimiz değil mi? Hayır lan, kötüleri. Ayrıca bunun silaha ihtiyacımız var. Sihirli bebek nerede yatacak? Nerede yatacak? Sihirli bebeği yatak yaptım. Evet. Tamam, bunu koyalım içine.
Çokot. Çok. Tamam. Bıçağı koy, aleti koydum işte. Şimdi herkes uyusun bakalım. Saat 9 oldu. Yarın sabah bizi bir macera bekliyor. Çıkıt çıkıt. İyi geceler. İyi geceler kardeşim. Çıkıt çıkıt. İyi geceler. İyi geceler Sütlaç. İyi geceler sihirli bebek. Hah.